Yavaş ol lütfen.
Kim daha dağınık?
Baba çok tutuyorsun. Çok tutuyorsun.
Kim daha çok para harcar?
Baba.
Oyun bahanesiyle kurtulmaya çalışıyor.
Kim daha inatçı?
Kendini bilmesi ve önceden nefesini tutması.
Kim daha düzenli?
Emre, Emre daha ne yapıyorsun?
Kim daha uykucu? Kim daha obur?
Emre, Emre daha vur. Emre. Emre daha vur.
Kim daha tembel?
Emre daha tembel. Valla.
Abi bordo bereli yetiştiriyor.
Kim daha cimri?
Cimri Emre.
Kim daha komik?
Emre daha komik.
Kim daha iyi organizasyon yapar?
Emre. Vallahi Emre bu sefer.
Vallahi Emre bu sefer çaresizlik.
İçeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız takip etmeyi unutmayın canlar.